Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce bu kadar ayrılık Poyraz ve Haziran için yeter artık diyenler beğensin, kaç kişiyiz görelim. Batu'nun adaya gelişi tüm dengeleri sarstı. Poyraz, Batu'nun da gelmesi ile tamamen Haziran'dan uzaklaştıracaktır. Amacına ulaşan Zeynep ise Poyraz ve Haziran aşkı olmasın diye elinden geleni yapacak. Zaten adanın birçoğu Haziran'a kızgınken Batu'nun gelmesi ve Poyraz'la da kötü olan Haziran'a daha çok kızacaklardır. Poyraz'ın kıskançlıkları devam edecek ve er ya da geç Poyraz ve Haziran barışacaklardır. Gelecek bölümde Batu'nun Haziran'la iyi olma çabası Poyraz'ı delirtecek ve Batu'yla büyük bir kavgaları olacağını düşünüyorum. Haziran Batu'nun gelmesine ne kadar sinir olsa ve kalmasını istemese de Poyraz'a aralarında bir şey olmadığını kanıtlamaya çalışıp Batu'yu otele kazandıracağı miktar için adada tutmaya çalışacaktır idi. Bunu fırsat bilmeye çalışıp olabildiğince Poyraz'ın yanında olacaktır. Batu gitsin, Poyraz ve Haziran artık rahatlasın diyenler yorumlarda belirtsinler. Analiz tahmin videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.